GRE General Testi hakkında konuşuyor olacağız. ETS tarafından düzenlenen. Sınav hakkında genel bilgilere bakacak olursak mühendislik ve sosyal bilimler başta olmak üzere yüksek lisans ve doktora eğitimini alabilmek için girilmesi önerilen bir sınavdır GRE General sınavı. Sınav bilgisayarda cevaplandırılan sorulardan oluşur ve yaklaşık 3 saat 45 dakika sürmektedir bu sınav. Sınav soruları doğru cevap verdikçe zorlaşmaktadır. Sözel ve sayısal bölümlerin puanlaması 130 ile 170 puan üzerinden yapılır. Yazma bölümü puanlaması ise 0 ila 6 puan üzerinden yapılmaktadır. Şu anda güncel GRE General Test ücreti 220 dolardır. GRE testini girmek için test günleri ve merkezleri için ETS'in resmi web sitesine bakılması gerekmektedir. Sınava girdikten sonra sınavın geçerliliği 5 yıldır. Dilerseniz Score Select seçeneğiyle başvurmayı düşündüğünüz üniversitelere son 5 yılda girdiğiniz tüm GRE General Test sınav sonuçlarınızı veya seçeceğiniz bir veya birkaç yıla ait GRE General Test sonuçlarınızı veya sadece en son girdiğiniz GRE General Test sınav sonucunuzu gönderebilirsiniz. 7/24 online kayıt yaptırabilirsiniz bu sınava. Yine ETS'in resmi web sitesi üzerinden girebilir ve kredi kartınızla ödemeyi yaparak teste kayıt olabilirsiniz. Veya dilerseniz de yine ETS'in bölge numarasından kendilerine ulaşarak telefonla sınava kayıt olabilirsiniz. Eğer herhangi bir engeliniz veya sağlık sorununuz varsa da yine ETS'in resmi web sitesinde GRE sekmesinden Test Takers with Disabilities and Health Related Needs başlığına tıklayarak bilgi alabilirsiniz. Şu anda slaytta gördüğünüz Türkiye'de GRE General Testi sınavını alabileceğiniz şehirler ve Test Taking Center'lar bulunmakta. Sınava gireceğiniz güne göre sınava girebileceğiniz yerlerde değişebilmektedir. O yüzden lütfen web sitesinden kontrol ediniz. İzmir, İstanbul veya Ankara'da sınavlara girebilirsiniz veya bu şehirlerde yaşamıyorsanız da sizlere en yakın şehirlerden birinde sınava girebilirsiniz. GRE General Test aynı zamanda evde test edilme seçeneği de sunmakta. Ev ortamında insan gözetiminde çevrim içi olarak uygulanan bir sınav metodudur. Haftanın 7 günü günün her saatinde alabilirsiniz bu testi. Sınava girmek için masaüstü veya dizüstü bir bilgisayar olması gerekmektedir. Kulaklık kesinlikle yasaktır. Dahili veya harici hoparlör ve mikrofon kullanılması gerekmektedir. Yine kameranın 360 derece oda taraması yapabilmesi gerekmektedir. Sessiz, kapalı ve yalnız olunan bir oda zorunludur. Masada oturarak test alınmalı ve tüm izinsiz materyaller masadan kaldırılmalı. Kulaklar açıkta kalmalıdır ve sadece silinebilir beyaz tahta veya koruyucu içindeki kağıt kullanılabilir sınav boyunca.
Test gününüzü değiştirmek veya iptal etmek isterseniz peki süreç nasıl işliyor? Test gününden en az 4 gün önce kaydınızı iptal etmek veya test gününüzü değiştirmek için GRE hesabınızı kullanabilir veya telefon ile iletişim kurabilirsiniz. Testin iptali 4 gün önce yapılırsa test ücretinin sadece yarısı iade edilir. Test günü değiştirmek isterseniz de ücreti 55 dolardır şu anda güncel olarak. Test gününüzü bir yıldan daha ileri bir tarihle değiştiremezsiniz. Posta veya e-posta yoluyla da ya da test merkezinde test günü değişimi veya test iptali yapılamaz. GRE ile GRE konu testi yani GRE Subject Test kayıt ve ücretleri bir diğeri için kullanılamaz veya değiştirilemez. Testin içeriğine bakacak olursak ilk önce bir yazma kısmı bulunmaktadır. İki ayrı zamanlı kısımdan oluşan analitik bir yazım kısmı bulunmakta. Bir durum analizi, bir de konu analizi yaptığınız sorular bulunmaktadır ve bunlar için 30'ar dakika verilmektedir test taker'a. Sözel muhakeme bölümü de iki bölümden oluşmakta. Her bölümde 20'şer soru bulunmaktadır. Bunlar için yine 30'ar dakika verilmektedir sizlere. Sayısal muhakemeye baktığımızda ise yine iki bölümden oluşur. Her bölüm 20'şer sorudan oluşur ve sizlere 35'er dakika verilir. Puanlanmayan bölüm yazma bölümünden sonra farklı sıralamalarda çıkabilir karşınıza. İleriki sınavlar için soru hazırlamaya yönelik sorulan sorulardır aslında bunlar. Araştırma soruları ise her zaman en son çıkan bölümdür. ETS araştırmaları için kullanılacak veri toplama amacıyla sizlere sorulan sorulardır. Şimdi dilerseniz birkaç soru örneğine bakalım. Şu anda slaytta gördüğümüz bir sözel muhakeme örnek soru tipi. Aslında çoğumuzun aşina olduğu bir soru tipi diyebiliriz. Sizlere bir yazı metni verilmiştir. Daha sonrasında bu metnin ana fikrini sizlere sorulmuştur. Ana fikrini burada seçerek devam etmeniz beklenmektedir. Bir başka yine sözel muhakeme sorusuna baktığımızda ise burada da sizlere bu cümleyi bitirmeniz için bazı kelimeler verilmiştir. En yakın anlamlı ve bu boşluğa doğru şekilde gelebilecek iki adet kelimeyi seçmeniz sizlerden beklenir. Yine bir sözel muhakeme sorusuna bakacak olursak da burada paragrafın akışını bozmadan yine boşlukları kelimelerle doldurmanız beklenir. Doğru kelimeleri seçerek devam etmeniz beklenir sizlerden. Şimdi dilerseniz sayısal muhakeme soru tiplerine bakalım. İlk sorumuzda klasik bir sayısal sizlere işlem verilmiştir. Bunu hesap makinesi kullanarak sizlere burada verilen sayının bölenlerini bulmanız beklenmekte örnekte.
Yine bir başka sayısal soruda ise sizlere bir tablo verilmiş. Yine gerekli işlemleri yaparak soruda yine doğru cevaba ulaşmanız bekleniyor sizlere. Bir başka soruda ise yine sizlere bir denklem verilmiş ve bu denklemi çözmeniz bekleniyor. Burada dikkat etmek gereken şey mutlaka sizlere direkte edilen şeyleri mutlaka okumanız gerekmekte. Örneğin burada sonucu yuvarlamamanız gerektiği, tam olarak hangi sonucu bulduysanız onu yazmanız gerektiği belirtilmiş. O yüzden sizlerden eğer soruda istenmiyorsa soruları yuvarlamamanız, pardon sonuçları yuvarlamamanız beklenmektedir. Yazma bölümü soru örneklerine bakacak olursak da yine aslında çoğumuzun belki aşina olduğu birer yazma örneği karşımıza çıkmakta. Burada da yine sizlerden bir karşılaştırmalı bir cevap vermeniz beklenmekte. Verdiğiniz cevabı, verdiğiniz görüşü örneklerle desteklemeniz beklenmektedir. Bir iki saniye kalacağım. Sizlerin de okuması için biraz sorulara bakabilirsiniz. Sınava hazırlık materyallerine bakacak olursak da yine ETS'in resmi web sitesinde sizlere sunulan ücretsiz GRE testi bulunmakta. Yine bu teste girerek kendinizi teste girmeden önce deneyebilirsiniz. Ücretsiz yine bizlerin slaytta da gösterdiği gibi soru örneklerine ulaşabilirsiniz ve egzersizleri çözebilirsiniz. Sipariş verilebilir bazı hazırlık materyalleri bulunmakta. Yine bunlara da resmi web sitesi üzerinden ETS'in ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bir deneme sınavı da bulunmakta. O sınavdan da yine gerçek zamanlı şekilde testi çözebilir ve yaklaşık bir skor alabilirsiniz. Yine Search Service'ten, Facebook sayfasından ve Khan Akademi'den de sınava resmi web sitesi üzerinden çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Benim sunumum bu kadardı. Eğer sorularınız varsa almaya başlayabilirim.